Filenin Sultanları'nın 21 yıldır takım arkadaşı olan Orkid sponsorluğundaki Efsane Voleybol'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün olimpiyat heyecanının yaşandığı Kadıköy Festival Park'tayız ve yanımızda Türk voleybolunun büyük efsanelerinden birisi Arzu Göllü var. Arzu Göllü ile kariyerini, hayatını konuşacağız. Arzu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Bir efsanenin, Türk voleybolunun bir efsanesinin kızısınız Cengiz Göllü. Oradan başlamak istiyorum aslında.
Teşekkür ederim.
Sporun içinde doğmak sizin için nasıldı? Cengiz Göllü gibi bir efsanenin.
Evet, çok gurur verici tabii ki. Cengiz Göllü'nün kızı olmak, aynı zamanda sporcusu olmak. Hiç farkında olmadan sporun içinde sizin de dediğiniz gibi ablalarımla beraber top toplayarak Eczacıbaşı'nda spor kariyerim başladı. 3 yaşındayken biz İstanbul'a geldik. Ankara doğumluyum ben. Babam Eczacıbaşı'nda görev aldı ve biz apar topar İstanbul'a taşındık. İlk spora jimnastikle başladım ben 10 yaşında. O zaman jimnastik branşı vardı Eczacıbaşı'nda ablamla beraber. Fakat o çok uzun sürmedi, yani bir, bir buçuk sene falan yaptık. Ondan sonra hemen ben voleybol branşına geçtim gene kardeşim Emel'le beraber. Ve o şekilde başladık.
Peki jimnastikte öyle bir sorum da vardı size. Jimnastiğin size katkısı oldu mu voleybol oynamanızda?
Yani çok az bir dönem yaptım ama zaten voleybolun içinde de biliyorsunuz ilk ısınma hareketleri, yani sonuçta stretchingler, jimnastik olduğu için mutlaka faydası olmuştur. Ama daha keşke bir 3-4 sene en azından yapabilseydim, mutlaka daha farklı olurdu.
Peki ilk profesyonel başlangıcınızı sormak istiyorum voleybola, ilk topu aldığınızda falan. O heyecanınız var mıydı? Yoksa siz de hani zorlayarak mı başladınız? Çünkü Cengiz Göllü gibi bir efsanenin kızı olarak, yoksa başka bir şey düşünüyor muydunuz?
Şöyle, yok demin de söylediğim gibi babam kız takımını çalışıyordu o zaman. Hem gençler hem A takımını. Biz de kenarda top topluyorduk. İşte okuldan geliyorduk. Hem ders çalışıyordum hem ablalara yardım ediyordum kenardan. Yavaş yavaş sahaya inmeye başladım. Duvarda oynamaya başladım falan. Sonra da zaten Yıldız takım kuruldu ve Yıldız takımla ilk voleybol yaşantım başladı.
Peki pasör olmaya nasıl karar verdiniz? Böyle bir aklınızda bir şey var mıydı pasör olmaya?
Şöyle, aslında ben ilk başladığım zaman smaçör oynuyordum, yani Yıldız Genç takımlarda ve A takımda bir dönem Hülya Erçin'le beraber hatta ikili çapraz pasör çapraz oynadık.
Hı hı.
Atak da yapıyordum. O gençken kuvvetliydim, sıçrıyordum. Bir şekilde smaçta vuruyorduk. Fakat daha sonra boyum kısa kaldı benim, 1.72 boyum ve mecburen zaten pasör oldum ve babam tercihini o yönde kullandı ve o şekilde pasörlüğüm devam etti.
Eczacıbaşı'nda 17 sezon. Eczacıbaşı sizin için çok ayrı bir yerde olduğu kesin. Yani Eczacıbaşı hakkında Neler söylemek istersiniz oradaki hayatınızla ilgili?
Orası benim ailem gibiydi yani. Biz çünkü bir kulüp olarak da bir aile ortamı sağlanıyordu. Basketbol branşı ve masa tenisi vardı o zaman, 3 branş.
Evet.
Voleybolda erkekler ve kadınlar olarak iki kategoride de müsabakalar yapılıyordu. Basketbol sadece erkekler vardı. Tek bir salonda buluşuyorduk ve birbirimizin maçlarına da giderdik. Tam bir aile ortamı vardı. Fabrika çalışanları gelirdi, idmanlarımızı seyrederler, maçlarımıza gelirler. Hep beraber hareket ederdik. O yılları unutmam mümkün değil. Çünkü biz saha dışında da çok görüşüyorduk. Takım olarak, aile gibi işte eşlerle, çocuklarla beraber. Bunu sağlamışlardı bize ve o senelerce devam etti. Bence başarının gelmesinde de çok büyük katkısı vardı.
Yani aslında Türk voleybolunda ilkleri başaran bir kadronun parçasısınız. Aslında şimdiki adıyla Challenger Kupası'nı kazanmıştınız. O dönemi bize nasıl anlatabilirsiniz? Az önce birazcık anlattınız kadroyu aslında ama o dönem nasıldı sizin için?
Şimdi aslında daha eskisi var bunun. Bizim ablalarımız dediğim dönemde işte Selcanların, Violetlerin, Hülyaların, Arzuların olduğu bir dönem var.
Evet.
Onların zaten Avrupa ikinciliği var bizden evvel. Biz de onların başarısını devam ettirmeye çalıştık ve o dönem gerçekten kulübümüz bize çok iyi imkanlar sağladı. İşte hazırlık maçları yaptık, kamplar yaptık. Dünyanın en iyi yabancı oyuncuları geldi, kadromuzda vardı. Ve biz o dönem işte final oynama hakkı kazandık ve şampiyon olmuştuk. Daha sonra bir de şampiyon kulüplerde bir ikinciliğimiz var.
Evet.
Yani bunların gelmesi normaldi çünkü gerçekten hem yatırım anlamında Eczacıbaşı çok destek veriyordu. Artı altyapıdan çok oyuncu çıkartıyordu. Yani bizim dış transferlerimiz çok azdı aslında. Hep alttan yetişen oyuncularla biz bu başarıları elde ettik.
Evet. Peki milli takıma geçeceğim. İlk kez milli takıma davet aldığınızda ne hissetmiştiniz?
Müthiş bir duyguydu. Çok heyecanlandım. Genç milliydi hatta, yanlış hatırlamıyorsam Almanya'ya gitmiştik. Her şey çok yabancıydı benim için. Hayranlıkla diğer Avrupa takımlarını izliyordum. O zamanlar çok böyle bizim hani hazırlık maçları yapalım, işte turnuvalara katılalım, öyle şeyler yoktu. Direkt ya elemelere gidiyorduk, geçersek şampiyonaya devam ediyorduk. Maç yapa yapa o heyecan da tabii biraz azaldı. Tecrübelenmeye başladık ve o şekilde devam etti ve ya, yanlış hatırlamıyorsam 17 yaşında da A milli takıma geçmiştim.
Oradan da devam etti.
O an nasıl peki? Genç bir sporcu, 17 yaşındaki bir sporcunun milli takıma gidip sorumluluk alması. Sizin için zor muydu o süreç?
Şöyle tabii çok heyecanlıydı, tecrübesiziz ama o zaman da babamdı milli takım antrenörü. Babamın en büyük özelliği yetenekli genç oyuncuları mutlaka ilk altıya atardı, yani bir kişi, iki kişi yedeklerden tecrübe kazanmaları için ve içeride de ablalarımız var. Onlar da bize çok büyük destek olurlardı. Öyle öyle hep oyuncular yetişti. Ben de onlardan bir tanesiyim.
Peki Cengiz Göllü'yü yine anmak istiyorum. Ne zaman ben Cengiz Göllü'nün kızıyım, kızı olduğunu fark ettiniz aslında voleybolda?
Ay hep hissettim <laughs> en başından beri yani. O hiç geçmedi. Onun sorumluluğu da büyük tabii. Cengiz Göllü'nün getirdiği başarıların ardında, arkasında kalmak, artı onu devam ettirebilmek. Ve Eczacıbaşı gibi bir güçlü kulüpte ikinciliğin başarısızlık olarak kabullenildiği bir kulüpte oynamak, onun verdiği sorumluluk, babamın o sorumluluğu alması dolayısıyla bana da yansıyordu. Aynı evdeyiz zaten. O stres, heyecan, mutluluk, üzüntü hep beraber yaşanıyordu. Kolay mıydı? Hiç değildi. Çok büyük avantajları vardı. Az da olsa dezavantajlarını da yaşadım.
Evde peki konuşur muydunuz böyle, size anlatır mıydı çok fazla? Çünkü aslında zor bir
Şöyle, voleybol dışında biz evde hiçbir şey konuşmazdık, öyle söyleyeyim. Yani babam o kadar fokustu ki sabah akşam 24 saati voleybolla geçerdi. Yani toplanıp bir aile yemeği yenilirdi ama direkt o zaman VHS kasetler vardı. Hemen bir kasetler konulur. Yabancı takımların maçları seyredilir. Oynadığımız maçlar tekrar izlenir. Nerede ne hata yaptık? Kalem kağıt alırız. İşte şu pozisyon şurada yanlış yapmışız. Yaz işte Hülya <laughs> hata yapmış. Arzu iyi smaç vurmuş. Artı eksi. İstatistikler yaptırdı babam bana evde. Maçlarda öyle. Erkek maçlarına çağırdı beni. Ben tribünde elimde kalem kağıt, işte Faruk eksi Zeki artı, ta o zamanlardan, çok eskilerden bahsediyorum. Böyle hep içindeydik yani evde de voleybol dışında dediğim gibi.
Sizi bu peki etkiliyor muydu? Cengiz Göllü'nün kızı olarak. Yani aslında öyle duyuluyor. Herkes öyle biliyor. Bu sizi bununla nasıl baş ediyordunuz? Bu biraz zor bir süreçti aslında. Zor gibi hissediyorum.
Şöyle oynamaktan, yani voleybol oynamaktan o kadar büyük zevk alıyordum ki, o kadar mutluydum ki, yani bunlar benim için aslında şu an siz sorduğunuz için dile getiriyorum. Hani zorluk, evet, psikoloji tarafı fazlaydı ama bedenen ve ruhen aldığım tatmin o kadar büyüktü ki saha içinde. O yüzden hiçbir önemi yoktu.
Peki 300 milli maç dile kolay. Yani böyle bir kariyeri peki hayal ediyor muydunuz?
İlk başladığınızda.
Yok, bilemezdim tabii ki. Ama hep daha iyi olmak için çabaladım. Aslında hiçbir zaman kendime yeterli gelmedi kendi oyunum. Hep nerede eksiğim var, nasıl daha fazlası olabilir? Hep yabancı pasörleri izledim. Onları örnek almaya çalıştım. İşte Türkiye'deki pasörleri. Hep bir adım daha ileriye gitmek için çalıştım. Ve bir şekilde otomatikman geldi. Yani düşünmedim hani nereye kadar giderim diye. 30 yaşında ben milli takımı bıraktım. O genç aslında, evet, kızım Duru dünyaya geldi ve ondan sonra milli takımlara bir daha devam etmedim.
Aslında çok da bir genç bir yaş yani aslında. Yayın başında da hani öncesinde de sormuştum ama en unutamadığınız maçı sorsam.
Milli takımlarda mı?
Evet. Belki Eczacıbaşı'nda da sorayım ya da Galatasaray'da da sorayım.
Herhalde şöyle, yani demin bahsettiğim genç milli takıma ilk maça çıkmam tabii ki onu unutamam. Çok heyecan vericiydi. Bir üzücü bir şey hatırlıyorum genelde. Hani çok müthiş şeyler değil de daha çok hani üzüldüğüm kısımlar aklımda kalmış. A milli takımla 98 senesinde Avrupa Şampiyonası'na gittik biz. Benim de ilk öyle büyük bir turnuvaya gidiyorum. Oynuyoruz da ama işte Rusların falan en kuvvetli olduğu dönemler. O da ayrılmamışlar. Yani Rusya maçına çıktık. Hiçbir şey yapamıyoruz. 15-2 bitiyor, 15-3, 15-1 setler. Öyle bir hezimete uğradık yani. O maçı mesela hiç unutamam yani. O aklımda kaldı. İyi olarak da Akdeniz oyunlarında çok güzel başarılar elde ettik. Mesela o kadroları unutamam. Çünkü sonuçta bir olimpiyat havası gibi orası da.
Evet.
O maçları unutamam.
Peki az önce şey söylemiştiniz. Pasör olarak çok fazla izlediğim oyuncu var. Böyle hayran olduğunuz ya da idol olarak gördüğünüz birisi var mı sizin?
Yani benim o zamanlar Parkamçuk vardı milli takım pasörü Rusların. Onu çok örnek alıyordum. Benelli vardı İtalyanların pasörü. Türkiye'de Hülya ablayı örnek alıyordum. Onu seyrederek büyüdük. Bu şekilde.
Peki pasör olarak kendi oyun stilinizi bize nasıl anlatırsınız? Sevdiğiniz bir set var mıydı mesela?
Yani eskiden sanki bilmiyorum biraz daha fazla böyle varyasyonlar yapılıyordu. Şimdi biraz daha kısıtlandı mı ya da tamamen fiziğe dayalı oldu artık. Bizim oynadığımız dönem takımın boy ortalaması 80-85 civarı bir şeydi. Smaçörler de dolayısıyla biraz daha hani karşı bloğu yanıltmak adına da varyasyon yapılabiliyordu. Ne bileyim 2'deki ortaya dönüyordu, 4'teki işte ortaya giriyordu. Şus vardı, bir şeyler vardı yani daha <laughs> fazla sanki. Bana şu an öyle geliyor. Yanılıyor olabilirim. Sanki biraz daha klasik şu an oynanıyor.
Bir daha aslında Cengiz Göllü ev hayatınızı konuşmuştum ama onu soracağım. Kaybettiğinizde ortam nasıl olurdu evde?
Aşırı gergin olurdu. Hiç eve gitmek istemezdim ama mecburen giderdim. Evde bir suskunluk, odama çekilirdim. Babam çağırdı, gel buraya, işte gene istatistikler, videolar. Öbür maç kazanılana kadar o bir hafta mı, 10 gün mü, 3 gün sonra mı bilmiyorum. O hep devam ederdi.
Peki Eczacıbaşı'ndaki büyük kariyerin ardından Galatasaray'a gitmek. Bu birazcık sizin için zor bir karar mıydı? Nasıldı? O süreci bize nasıl anlatırsınız?
Benim kararım olmadı. Bana hiç sorulmadı da zaten.
Öyle mi?
<laughs> Aynen. Babam Eczacıbaşı'ndan ayrılmaya karar verdi. Çok yoruldu o dönem. Çünkü hem erkek hem kadın takımına bakıyordu. Şakir Eczacıbaşı rahmetli babama öyle bir görev vermişti. Dedi ki artık ben yapamayacağım, bu kadar yük çok fazla benim için ve ben ayrılmak istiyorum ve ayrıldı. Peşinden beni de götürdü. Halbuki ben o kadar mutluyum ki takımımda. Yani gerçekten bunalımlara girdim. Çok depresyona da girdim. Çok fazla da babama hissettirmemeye çalışıyordum tabii ki üzüntümü. Dolayısıyla benim bir seçimim değildi. Fakat iyi bir kadroya da gittim Galatasaray'da. Kaçıncı olduğumuzu hatırlamıyorum o sene. Ama çok kötü anım yok açıkçası. Fakat yani bir kolumu kestiler gibi oldu. O kadar yani üzüntülü gittim.
Ki o Cengiz Göllü size onu söylediğinde ne hissettiniz ilk başta? Ne zaman, nasıl söyledi? Galatasaray'a gideceksin. Bu biraz belki de işte gidiyor.
Gidiyoruz dedi.
<laughs> Bu biraz gerçekten işte hani Cengiz Göllü'nün kızı olmak dediğimiz şey burası herhalde.
<laughs> Evet yani evet orada çünkü bütün takım arkadaşlarım, o aile dediğim ortam, sabah akşam 24 saatimi geçirdiğim takım arkadaşlarımı bıraktım.
Evet.
Hiç bilmediğim bir ortama girdim. Çünkü şu anki kadar profesyonel değildi o zaman voleybol. Yani bir sene Galatasaray, öbür sene Eczacıbaşı, öyle bir durum yoktu. İşte 17 sene kalmışım ben orada mesela. Anlatabiliyor muyum? Sonradan döndüğümle beraber toplam 17.
Aha.
9 senem var yani o Galatasaray'a gidene kadar. Oradan ayrılmak çok güçtü benim için.
Aranızdaki baba antrenör ilişkisi pek nasıl onu ayarlıyordunuz diyeceğim ama pek ayarlayamıyormuşsunuz gibi.
Baba antrenör, yo ayarlıyorduk aslında. O kadar da hani şey yapmayayım. Bir kere babam çok iyi bir babaydı. Yani çok aile babası, ailesine çok düşkündü. Aile ortamımız bizim çok kuvvetli ve sıcaktır.
Hı hı.
Ailemiz birbirine çok düşkündür. Zorlandığımız kısım işte antrenör oyuncu ilişkisiydi tabii ki.
Ama sonradan özellikle babam torunları olduktan sonra <laughs> çok yumuşadı. Yani o eski sert, disiplinli Cengiz Göllü gitti. Yerine çok daha yumuşak, anlayışlı, şeffaf bir Cengiz Göllü geldi. Zaten anne olduktan sonra biz gene Beşiktaş'ta babamla beraber çalıştık 3 sene.
Evet.
Ben de kariyerim ve oyunum da daha oturmuştu. Daha stabil artık hani oyunlar devam etmeye başladı. Babamın bana olan güveni çok fazla olmaya başladı. Hani benden de vazgeçemezdi. Öyle beraber daha devam ettik Galatasaray'da, Beşiktaş'ta. En son Beşiktaş'ta da bıraktık zaten.
Peki az önce çok güzel bir şey. Pasör yıllar geçtikçe daha da iyi oynar derler. Yaş aldıkça. Bu doğru mu?
Kesinlikle doğru. Tecrübe çok önemli. Pasör zaten genelde antrenörle beraber hareket eden, yani antrenörün gözünün içine bakan, işte onun bir hareketinden bütün o oyunu organize edebilecek, yani o pozisyonlara gelmek ama benim için net konuşayım, bir 27'li yaşlardan sonra falan geldi.
Hı hı. Hmm.
Evet, tam oturdum diyebilirim.
VakıfBank'ı sormak istiyorum. Aslında ikinci baharım diye betimlediğiniz bir VakıfBank var. 38-39 yaşlarında orada oynadınız. Avrupa Kupaları kazandınız.
Evet.
O sezonu nasıl tarif edersiniz? Nasıl anlatırsınız bize?
Şöyle oldu, ben Karşıyaka'da oynuyordum, İstanbul'a döndüm.
Evet.
Nalan da o zaman vakıfın menajeri. Dedi ki Arzu seni istiyoruz. İşte olur mu ya VakıfBank, hani iyi iddialı ekip, ben hani kalkabilir miyim işin altından, kızım var falan. Sonra o sene galiba Brezilya bir antrenörümüz vardı. Güzel de çalıştık. İlk seneyi geçti. İkinci sene zaten Giovanni geldi takımın başına. İlk geldiği idmanı hatırlıyorum ben. Daha yeni gelmiş, sezon yeni açılıyor. Kimse hazır değil. Bize bir idman yaptırdı. Pataküte girdi Giovanni. <laughs> Ben de takım kaptanıyım. Bize fırça çekiyor. İlk gün kimseyi tanımıyor, biz onu tanımıyoruz. Dedik ki eyvah, ne yapacağız biz bütün sene bu adamla <laughs> falan. Ondan sonra ben Giovanni ile konuştum. Giovanni dedim, yani hoş geldin ama yani bir <laughs> tanışalım, sen oyuncuları tanı, bir kim, herkesin kapasitesini bir gör, kim ne yapabilir hani. Ondan sonra hayır dedi, ben dedi buyum falan filan. Ve muhteşem 2 sezon geçirdim ben Giovanni ile. Babamı ayrı bir yere koyuyorum. Giovanni ile çalıştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bana göre Türk voleyboluna çok büyük emeği var. Zaten senelerce Alman milli takımı, Hollanda milli takımı, sonra bizim milli takımımız ve VakıfBank'a kazandırdığı başarılar zaten tartışılmaz. Ben hep şunu söyledim.
Giovanni ile çalışan bir genç oyuncu eğer oyuncu olamıyorsa bence gerçekten olamıyordur diye düşünüyorum. Yanılıyor olabilirim. Bu benim fikrim. Gençlerle çok ilgileniyor, çok uğraşıyor. Hakikaten birçok da oyuncu yetiştirdiğini düşünüyorum.
Giovanni'yi gerçekten sizden bu şekilde duymak, biz de öyle düşünüyoruz. Ben de öyle düşünüyorum Giovanni hakkında.
Benim için çok özel bir yeri var.
O ilk idmanlardan sonra falan gerçekten herkes öyle diyor. Antrenmanları belki de dünyanın en zor idmanlarıdır. Böyle 3 saatlere falan uzanan idmanlar yaparlar derler Giovanni hakkında.
Evet. Fakat düşünün, ben o zamanlar artık yaşım 37'lerdeyim, 38'lerde. Dediğiniz gibi 3 saat idman sürüyor. O kadar zevkli idman yaptırdı ki ve sahanın içinde o da kendini vererek o kadar takımla bir olarak çalıştırdık ki kimsenin şikayet ettiğini duymadım ben. Hani ay fazla idman yaptık, yorulduk ya da sakatlanacağız. Hiç sabah idmanlarında herkese ayırır, herkese bireysel idmanını yaptırır. Yaşı geçmiş oyuncuları benim gibi korur, sakat olanları. Yani bilmiyorum ki Giovanni ile ilgili hatırladığım hiçbir kötü anım yok. Ve bırakmadan bir sene öncesine kadar işte onunlaydım. Son bir senede Galatasaray'da oynadım ve noktalandı.
Onu da soracağım. Jübile etkinliğinde aslında büyük bir kariyer. Nasıl, ne hissettiniz o anlarda?
Orada da gene Giovanni'ye teşekkür etmek isterim. Bizim milli takımımızla, o zaman Alman milli takımının antrenörüydü.
Evet.
Rica ettim ben, dedim ya böyle bir hani gün paylaşmak, yaşamak istiyorum artık, bırakıyorum bütün oynadığım, sevdiğim eski milli voleybolcu takım arkadaşlarım, antrenörler, hakemler, federasyon başkanları, kim varsa bu benim 32 senelik voleybol kariyerimde. Herkesin olduğu bir gün yaşamak istiyoruz. Gelir misin demiştim. O da Alman milli takımıyla geldi. Burada bizim milli takımımızla bir hazırlık maçı gibi, böyle gösteri maçı gibi bir şey olmuştu. Çok da keyifliydi. Çok duygusal bir gündü benim için. Bir veda gibi değildi aslında, bir kutlama gibiydi. Çok güzel hatırlıyorum.
Peki şeyi soracağım. Bir sonraki gün Arzu Hanım. Aslında voleybol hayatınızın çoğunu oraya adadınız, voleybol yok artık. O gün uyandığınızda bir sonraki gün ne hissettiniz?
Vallahi çok mutluydum. <laughs> Gerçekten. Çünkü ruhen ve bedenen gerçekten yorgundum. Yani bir bıkkınlık demeyeyim ama artık vücut zaten sizi bırakıyor. Yaş olmuş 42 ve kızımla daha fazla vakit geçireceğim için çok mutluydum ailemle beraber. Bir taraftan hani artık zorunlu bir idman değil, kendi zevkim için spor yapmak istiyordum. O yola da girdiğim için mutluydum. Her şekilde mutluydum.
Peki Kızınıza göreceğim. Yani oynadınız, tekrar voleybola devam ettirmiştiniz kızınızı doğurduktan sonra.
Evet.
Sporcu anne olmak nasıldı? Orada o zaman nasıl tepkiler almıştınız? Zor olsa gerek.
Şöyle,
Şu anda bile zor baktığınız zaman.
valla takdir ediyorum anne olup hala voleybola devam edenleri. Çünkü o dönem hatırladığım fiziksel yorgunluktan çok daha çok hani organizasyon kısmıydı. İşte Duru'yu kime bırakacağım ya da işte beslenmesi ne olacak, okula kim götürecek işte yani o kısımlarda zorlanıyordum daha çok.
Hı hı.
Kamplar oluyor, bir hafta 10 gün yoksunuz işte kızınız evde.
Evet.
Hani psikolojik tarafı da fazla yorucuydu açıkçası.
Peki şimdi şu anda günümüzde voleybol Türkiye'de büyük bir yükselişte. O an sizin döneminizdeki voleybolla şu anki voleybolu, şu anki voleybol ortamını size sorsam.
Valla uçtu gitti. Arayı ben kaçırmışım. <laughs> Ne ara buralara geldi. Bu voleybolu bıraktıktan sonra ben 12 sene ara verdim biliyorsunuz.
Evet.
Başka işte pilates eğitmenliği aldım ve pilates hocası oldum. İşte stüdyomu açtım. Ve bir dönem voleyboldan hakikaten seyretmedim bile. Hiçbir maçlara gitmedim senelerce. Televizyonda bile seyretmedim. O kadar bir kopmak istedim açıkçası. Ve o dönem işte ne oldu? Bir en son 2003'te Avrupa ikincisi oldu bizim milli takım. Duru'yla beraber gittik Ankara'da kutladık.
O kadar.
Evet.
<laughs>
Ondan sonrası yok bende. Tabii ki yani bu son dönem Sultanların aldığı başarılar ve daha doğrusu kulüplerin Avrupa'da aldığı derecelerle tabii tekrar hani bir neler oluyor, nereye gidiyoruz takip etmeye başladım diyeyim ve kızım Duru da Birinci Lig Sultanlar Ligi derken o da oynuyor ve ben tekrardan izlemeye başladım ve en sonunda geçen sene bu milli takımımızın aldığı şampiyonluklardan sonra tamamen ilgi odağım voleybol oldu, öyle söyleyeyim. Tekrardan bir geri dönüş oldu.
O zaman size pasörleri sormadan olmaz. Yani siz büyük bir efsanesiniz. Şu anda da aslında Cansu ve Elif milli takımımızı sırtlıyor diyebiliriz. Çok önemli iki pasör. Onlar hakkında neler söylersiniz? Ben hatta Naz'ı da sormak istiyorum size.
Evet.
Sizden sonra birçok önemli pasör de geldi. Belki de sizi idol olarak geldi birçoğu. Neler söylersiniz?
Yani pasör Naz'ı ben çok beğeniyordum. Biz karşılıklı da oynadık Naz'la ve çok iyi yerlere geleceği daha çok ufak yaşlarda belliydi.
Aslında sizin gibi o da çok ufak yaşlarda başladı.
Evet, onun annesi de eski sporcudur, voleybolcu da Alevalla.
Evet.
Şu anki pasörleri çok beğeniyorum. Ben Elif'i de Cansu'yu da, ikisinde ayrı özellikleri var. Yani Elif daha file önünden biraz daha boyu da uzun, blok olarak daha yüksek. Cansu da işte zor manşetleri, açık kalanları daha iyi değerlendiriyor. Yani enerjisi farklı. Ben ikisini de beğeniyorum. İkisine de çok ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Az önce şeyi de soracağım. Cengiz Göllü'ye tekrar döneceğim. Aslında az önce söylemiştiniz. Gençlere çok değer verirdi.
Belki de şu anda milli takım kaptanı olan Eda Erdem'i de sahaya atan ilk isim Cengiz Göllü. Neler söylersiniz?
Şöyle, Beşiktaş'ta oynuyorduk biz.
O dönemi de anlatabilirsiniz.
Evet, Süleyman Seba'da idman yapıyorduk. Hiç unutmuyorum. Eda'nın ilk gelişi Beşiktaş'a genç takımda. O zaman göçmen Eda'lar.
Evet.
İşte bir kız geldi abi, çok iyi fizikli falan filan. Babam da baktı, aa dedi gelsin bizle idmana çıksın. O sırada genç takımla idmana başlamıştı Eda. A takım idmanlarına çağırmaya başladı babam. Yavaş yavaş dedi ki hadi gel kadroya alacağım seni. Ve direkt ilk altıya attı her maç. Ama büyük yetenekti Eda gerçekten. O kadar çabuk ilerledi ki. Çok hırslı, çok güven veren bir oyuncu oldu. Hiçbir tecrübesi yoktu ama bana o kadar güven verdi ki ben Eda'yı çok kullanıyordum tek ayakta, kısa toplarda o zaman Beşiktaş'ta.
Son sorum ama iki zor sorum var aslında. Son sorum ama iki tane cevap isteyeceğim sizden. Bir, kendi döneminizin rüya takımını, sevdiğiniz bir rüya takımını kurabilir misiniz?
Kendi dönemimde demin de bahsettiğim
Sizi pasör kendinize koyun bence.
Akdeniz oyunlarına gittiğimiz bir kadro var. O kadroyu çok seviyorum ben. Sayabilirim yani hatırladıklarımı.
Tabii ki de.
Hülya Erçin var, Arzu Savaş var, Nalan, Sonay, Macide, Esra, başka Gamze. Atlamayayım şimdi ama öyle bir kadro benim için rüya takımda o.
Peki beğendiğiniz yabancı oyuncular var mıydı oynayan? Birlikte oynadığınız falan.
Tabii Eczacıbaşı'nda oynadığım dönemlerde vardı yani. O zaman işte Elena Şapov da vardı, Smirnova vardı. Daha eskilerde bir Macar oyuncumuz vardı. Tek yabancı oynadığımız dönemlerde Bardi. Bir ondan önce Bulgar oyuncumuz vardı. Onlar yani ülkelerin en iyi oyuncularıydı.
Hı hı.
Julia Maliş'le oynadım Beşiktaş'ta. Çok tecrübeli. O da eski sporculardan. Bu dönem olsa Vargas'la çok oynamak <laughs> isterim.
Öyle mi?
Yani kadını çok beğeniyorum. Şöyle oyununu çok sempatik geliyor, çok estetik geliyor.
O zaman pas atmayı çok istediğiniz oyuncu Vargas diyebilirim.
Vallahi her yerden ona pas atarım herhalde.
Ve peki sevdiğiniz birine böyle pas atmayı çok sevdiğiniz biri var mıydı birlikte oynarken? İşte Galatasaray'da, Eczacıbaşı'nda falan.
Neslihan da mesela çok, onunla da çok rahat oynadım ben. O da şöyle pasörün rahat oynaması nasıl bir şey?
Kötü oynadığınız zaman bile kötü pas atabilirsiniz ama iyi oyuncu onu kullanıyor, öldürüyor. O zaman benim için en iyi smaç. <laughs>
Peki Neslihan'ı nasıl anlatırsınız? Biraz uzattım yine ama sormak istiyorum.
Yok. Neslihan tabii çok rahat oyuncuydu yani saha içinde. Onun rahatlığı da size güven veriyor aslında. Onun için onunla oynamak büyük zevkti. Ben Gözde Kırdar'la da oynadım. Vakıfbank'ta. Onun da o sahadaki hırsı, isteği, arzusu, bitmek bilmeyen enerjisi yani müthiş. Sonraki kaptanlıkları tabii senelerce milli takım hem VakıfBank. O da benim için çok özel bir oyuncu.
Şu anda o zaman size son sorum olarak bu dönemden Türk ve yabancılardan bir kadro kurmanızı söylesem. Biraz zor olur gibi.
Yani şu anki milli takımımıza ben Gözde'yi koyarım.
Yabancı da olur yani hayatınız, yani mesela Gabi'yi de koyabilirsiniz mesela.
Gabi ile oynamak kim istemez? Muhteşem bir oyuncu. Yani ne kadar komple bir oyuncu. Ben aslında biraz da eski oynadığım Elena Şopohta'ya benzetiyorum. Her yerde var manşet, defans, dörtten atak, arkadan atak, içeriye girişler yapıyor yani. Tekniği muhteşem, o takımın sarmalaması. Tek takım gibi kadın yani.
Anladım. Kurabilir misiniz peki bize bir kadro?
İşte siz bunlardan bir kadro. <laughs>
<laughs> Çok zor oluyor değil mi kadro kurmak? Biz böyle bir oyunculara falan da söylüyoruz. Çok zorlanıyorlar. Hangisini dışarıda bırakacağım, kimi koyacağım diye.
Evet, yani antrenör olmak istemezdim bence.
Öyle mi?
Antrenör yok. Antrenörlük dünyanın en zor işi. Geçen gün şeyi seyrediyordum. Amerika Sırbistan maçını.
Evet.
Yani Giovanni'yi kenarda seyrediyorum. Hani Kirali biraz daha cool, Amerikalı böyle.
Sakin.
Ama bizim Santarelli, Giovanni falan çok zor bir şey yani. Antrenör olmak istemezdim, evet. Son kararım.
<laughs> O zaman bu antrenör olmak istemezdim de bitiriyoruz.
<laughs>
O zaman çok teşekkürler bizi buraya geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Efsane Voleybol'un bu bölümünün de sonuna geldik. Herkese çok teşekkürler.